Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda kimse yok. Yanlış söyledim. Arkadaşlar 18 kutumuz var. Bu yolundan başlıyoruz. Büyük kutuyu aç. Öncelikle kanalımıza abone like unutmayın. Bakın ne çıktı. 88. Güzelliği alalım. Kime verelim? Seri zaten maxlandı. Colt'a verdim hadi. Colt'u maxlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Seri maxladım zaten onu. Yani seri maxladığımı şöyle size göstereyim arkadaşlar. Seri maxlandı zaten bakın her şey full. Ve kostümü full değil. Bunu da ileride bir kere yükseltiriz. O zaman da yükseltilmiş olacak. Oo, 12.050 de o kadar biriktiremeyiz maalesef. Şimdi geçelim. Savaş, bu sefer totem yapacağım. Ne yapacağım biliyor musun? Önce mega kutular, ilk önce savaş kutusunu açacağım. Yavaş yavaş açıyorum. Karakter çıkması lazım. Yoksa bunu ilk önce savaş kutularını açtım. Şimdi büyük kutu açıyorum. Sıfır tane şey çıktı ya. Çıkacağım mı artık? Öne kutuyu açalım. Ya Supercell amma nankörsün. Ya versene karakter Supercell. Ya Supercell <laughs> çok nankörlük gibi vermiyor bize karakter. Vereceğim mi? Al işte. Supercell bize nankörlük yapma. Ver bize karakter ya. Şu hesapta az karakter var. 26 tane karakter var. Bırak da ver ya bize. Karakter ya, Allah Allah. Al şu parayı. Vereceği falan yok arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Verecek mi? Yok abi, vermiyor ya. Vereceğim mi artık? Oğlum 18 tane kutu açtım, bir tanesinden çıkmadı. Ben böyle şans. Ama ben de kutuları en sona bırakıyorum. Ve açılmadı. Bir bitmedi şu kutular resmen. Ve kanalımıza abone like unutmayalım arkadaşlar. Böyle bize 30 abone artık olalım yani. Neye olmayalım? Kim olmayalım diyor.
Oho ho, oyun bize karakter vermemeye alışmış. Hesabın dönünü tutmuş. Diyor ki ben sana anca ölünce karakter veririm. Ama sen oyun o ben sen. Evet, son kutuyu açayım. Bu kutudan karakter çıkmazsa <gasps> çıkacak. Kesin aksesuar çıkacak. Abi %95 eminim aksesuar çıkacak. Aksesuar demiştim. Bak aksesuar çıktı. Allah Allah Allah. Demiştim aksesuar çıkacak. Ama bak aksesuar çıktı. Ha. Neyse arkadaşlar, biliyordum aksesuar çıkacağını, zaten belliydi. Karakter vermiyorsam. Abi bir Türk bir videoda alsam mı? Yoksa koltuğu mu maklasam? Neyse abi, koltuğu makslamayalım. Barley mi Colt mu? Arkadaşlar iki yavaş yavaş. Hadi koltuğu da maxladım. Bu da size, bu da artık. Artık sadece koltuğun yıldızı çıkacak. Birinci günü bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Aksiyon da bul çıktı arkadaşlar. Bunun yeni aksiyon çıktı. Bunun da sovunu yapmıştık eski hesabımda. Omen hesabımda. Görüşürüz. Bay bay.